Dinleyelim. Dinleyelim. Bakın. Öğrenciyiz biz konuşacağız. Öğrenci değil ya. Öğrenci olan biziz burada. Tamam. Yani hocam konuşuyor. Ben mi şey yapacağım?
Konuş, konuş. Sen mi konuş, sen mi konuş.
Evet, ben e, sorularımı soracağım, izin verirseniz arkadaşlar. Hoca talebe olarak bulunmuyoruz burada. Duyarlı vatandaşlar olarak bulunuyoruz. E, ama ismimizi kaydederken lazım olur diye söylüyorum. Yardımcı doçent doktor Genç Osman Geçer. Şimdi manzara e, hiç iç açıcı değil. Tarih okumalarından, edebi metin okumalarından sanki bu sahneleri daha önce bu milletin defalarca gördüğü zihnimde canlanıyor. Ama Sayın Taşgetiren, siz dini hassasiyetleri olan birisisiniz. Sizin burada ikrar etmenize gerek yok. Gazete yazılarınızdan, konferanslarınızdan Türkiye imajınız az çok biliniyor idi. Bu imajınız üzerine ve dini hassasiyetleriniz üzerine soruyorum. Allah'ın şahitliği huzurunda soruyorum. Abdullah Öcalan ve P K K'lı teröristlerin İslam dinine bakışı nedir? Kısacık özetler misiniz? Şu, Sayın Hocam, bir sürü soru alıyorsunuz, salonunda gazını alıyorsunuz, sonra da toplantı bitti diyeceksiniz. Ben cevap bekleyeceğim, sonra sorularımı soracağım. Buyurun.
Hayır. Oturun
Yok, ben ayakta dururum.
Oturun.
Ayakta durmak istiyorum hocam, buyurun. Böyle, böyle saygın bir cevap ayakta dinlenir ancak.
Abdullah Öcalan'ı günahım kadar sevmem. Günahım kadar sevmem. Asla güvenmem. Teröristlerin lideri olduğunun kanaatindeyim. Ve onunla yani süreç, onu asla atlayacak bir süreç olarak düşünmüyorum. Yazılarımda hala ben de sürece ilişkin bir takım değerlendirmeler yapıyorum. Yani ben memleketimi hiç kimseden az sevmiyorum. Şimdi değerli dostum dedi ki, ya şehit yakını var mı diyor. Burada herkesin bir şehit yakını var mı? Var mı herkesin? Yapmayın.
Sayın Hocam,
Bir saniye hocam, bir saniye. Yani siz de konuşuyorsunuz, ben de.
konu başka yere geçti. Ben sorularımı tamamlayayım ister, izin verirseniz.
Hayır, yani şu, şu sorunuza bir cevap vereyim.
Estağfurullah. Buyurun.
Ben buraya alnı ak bir insan olarak geldim. Anlatabiliyor muyum? Vatanını seven bir insan olarak geldim. Ben Kahramanmaraşlıyım. Benim dedem, benim dedem Rıdvan Hoca'dır. Rıdvan Hoca Maraş'ın işgalinde Fransız bayrağı çekiliyor kaleye. Fransız bayrağı çekiliyor kaleye. Ulu Cami kalenin hemen dibindedir. Bir cuma günü Rıdvan Hoca minbere çıkıyor. Diyor ki ey cemaat, kalede Fransız bayrağı dalgalanırken bize cuma namazı kılmak caiz değildir. Cemaat, cemaat, bir saniye lütfen. Cemaat camiyi boşaltıyor. Kaleye tırmanıyor ve kaledeki Fransız bayrağını indirip yerine Türk bayrağı asıyor. Ben o Rıdvan Hoca'nın torunuyum.
O zaman buraya gelin hocam.
Bayrağımızdan, yani buradakileri niye ithamda bulunuyorsunuz?
Layık olun o zaman.
Buradaki insanlar sizin neyini ölçtünüz? Yani barometreniz mi var elinizde?
Konuştuklarını Sizin barometreniz.
Allah aşkına.
Ya
Lütfen, lütfen, lütfen.
Hepsine ettiğiniz şeyler var Sayın Hocam.
Sizin barometreniz ne?
Hayır, ben size bir şey ölçme yapmıyorum.
Hayır, siz herkese hitap ediyorsunuz. Barometreniz var diye.
Herkese bir şey söylemiyorum.
Biz de ekranlarda sürekli faşist diye dalgalanıyoruz. Sizdeki barometre ne?
Benim ağzımdan bir faşist lafı duydunuz mu?
Genele söylüyorum.
diyen var hocam grubunuzda diyen.
Aklımda bir şey yok. Buyurun.
Sayın Hocam, bunu neden sordum? Ee, salonun mutlaka bilgisi dahilindedir ama ne hikmetse son günlerde Abdullah Öcalan'ın aslında gençliğin üniversite yıllarında beş vakit namazda olduğu, Cuma'ya bilmem birileriyle birlikte gittiği yönünde filan açıklamalar var.
Evliyaullah.
Bu milletin her şeyi manipüle edilebilir. Türklüğüyle bile alay edildik diye büyüklüğünden, onurundan, e, yüceliğinden sesini çıkarmadı. Ama dini de manipüle edilmeye çalışılırsa ve P K K'nın aslında Müslüman olduğu filan anlatılmaya çalışırsa bu memlekette o yapılıyor. Size onun için hasreten o soruyu sordum. Şimdi asıl sorularıma geleceğim. Sayın Başbakan bir, bir yıl kadar önce e, Sayın Meclis Başkanı Cemil Çiçek bir gün dedi ki otuz yıldır terörle mücadele eden ülkenin üniversiteleri ne yapar bilemem. Terörle mücadele konusunda bir satır bir şey yazmamıştır diye dert yandı. İki gün sonra Sayın Başbakan çıktı, dedi ki üniversiteler ideoloji yuvaları olacağı yerde bilim yuvaları olsaydı belki buna çözüm, bir takım çözüm önerileri bulunabilirdi diye açıklama yaptı. Bütün basında bunu verdi. Şimdi size nerede bulunduğunuzu hatırlatmak için bunu geriye dönük söylüyorum. Siz burada bilimden, ilimden, objektivizmden, tarafsızlık ilkesinden bahsedecek hocalar en azından beni bekliyorsanız yanlış kişilerle konuşuyorsunuz. Çünkü biz bir ideoloji basını çatısı altındayız, siz de bizim aramızdasınız. Bu bir. Yani yapacağımız her konuşma ideolojik olacak. Sizin yaptığınız konuşmalar da mutlaka çalışacak. Bunu Sayın Başbakan bizzat kendi açıklamasında söylemiş. Ya bunu düzelteceksiniz ya da onların temsilcisi olarak ne pozisyonda olduğunuzu karar vereceksiniz.
Bir başka şey, iki gün önce basına düşen bir haber. Akil Yücel Sayman aklını kaybetti diyordu. Kocaeli'nde yapılan görüşmelerde halkın tepkisine dayanamayan Profesör Doktor, hukuk profesörü Yücel Sayman adeta kendini kaybedip şov yaptı kameraların karşısında ama bu aklı dengesi bozulmuş bir şovdu. Dolayısıyla sizin de buraya doğru giden bir psikolojiniz olabilir mi? Bunu soruyorum. Bir, bir diğer soru, içinizde kaç kişi şehit yakını demiştiniz? Ben de bir şehit yakınıyım Sayın Taşgetiren.
Teşekkür ederim. Efendim, Allah razı olsun. Ne güzel yani.
Ben şehit yakını olduğum için teşekkür beklemiyorum.
Tamam.
Bu bizim vazifemizdir. Gerekirse biz de içeriz o şerbeti. Sayın, Sayın Taşgetiren'den Kur'an-ı Kerim'deki şu ayeti hatırlatmasını yaparak konuşmaya başlamasını isterdim. Şehitlere ölüler demeyiniz çünkü onlar Allah katında rızıklandırılırlar. Ben bir şehit yakınıyım. on yıl önce bir yakınımı kahpe bir kurşunla şehit verdim. Ve eşi altı aylık hamileydi. Dört ay sonra nur topu gibi bir oğulcuk dünyaya getirdi. Kucağımıza alırken şu anda olduğu gibi tüylerimiz diken diken oldu. Babasının adını koyduk. Yani Ali. On yıl geçti, Ali on yaşına geldi ama adıyla çağıramıyoruz hala. Bunu nasıl çağırmayı öneriyorsunuz bize? Bir başka soru. Siz çözüm diyorsunuz, ben çözülme süreci diyorum demiştim ya, ideolojik konuşacağız diye. Çünkü çözülen bir tarafı yok, silahlar sussun diyorsunuz, sanki bizim elimizde silah var. Silahları susturmaya geldik diyorsunuz, susturucu sanki bizde. Yanında susturucusu olan var mı? Emniyet mensupları dışında onlarda da yasaktır, belki yoktur. Dolayısıyla bu çözülme sürecine su taşıyorsunuz, bir an önce tövbe etmeniz gerekiyor. Sayın Taşgetiren başlasın. Allah huzurunda tövbe edip milletten özür dilemeniz gerekiyor. Sayın Gökhan, lütfen yüzünüzü buruşturmayın. Sizinle ilgili de bir notum var. Kayseri'den Sayın Gökhan, Kayseri'den ayrılıp Nevşehir'e gitti. Böyle bir toplantıda halkın benzer tepkiler üzerine yüzünüz şu andakinden çok daha berbat bir şekilde televizyonda acayip bir tepkiyle buruşuyordu. Neden buruşturuyorsunuz yüzünüzü? Soru diye sorum size. Bu işte son olarak bir akademisyen arkadaşımız oturuyor. Dicle Üniversitesi, Diyarbakır Dicle Üniversitesi e, doçenti, kendisi hukuk doçenti yanılmıyorsam. Televizyonlarda sık sık boy gösteriyor. Ona soruyorum, şu sol yanınızda asılı duran Türk bayrağından herhangi bir rahatsızlık duyuyor musunuz? Teşekkür ederim.
<laughs>